Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda süpürge, havuz süpürgesi nasıl yapılır onu göstermiştim. Şimdi de filtremizi söktük. Motorumuzun filtresini, havuz motorumuzun filtresini söktük. Filtremizi tazyikli suyla yıkıyoruz. Güzel. Bunu yaklaşık her süpürgeden sonra yaparsanız motorumuzun sağlığı için, havuz motorunun sağlığı için önemli. Onun için güzel tazyikli suyla filtremizi bu şekilde yıkıyoruz. Bakın böyle yosunlar olabiliyor. Onları güzel yıkıyoruz. Her süpürgeden sonra ters yıkama yapıyorsunuz. Ters yıkamayı birazdan size göstereceğim. Önce filtremizi yıkayalım. Çünkü ters yıkamada filtrenin içindeki pislikler motorumuzun ve havuz filtremizin içine gitmesin arkadaşlar. İçine de bu şekilde tutuyorsunuz. Böyle bakıyorsunuz. Bir şey kalmış mı diye. Tazyikli suyla güzel yıkıyorsunuz. Motorumuzun sağlığı için bu filtre önemli. Büyük yaprakları falan tutuyor. Evet. Teşekkürler, iyi günler.